Adamın biri Osmanlı'nın başkenti Bursa'da bir çeşme yaptırır hayrına. Ama çeşmenin üzerinde bir yazı yazar. Bu su her kula helal, Müslümana haram. Herkes şaşırır, kargaşa çıkar. Nasıl Müslümana bu su haram olur diye. Onu tutuklarlar ve sultanın huzuruna çıkarırlar. Sultan der ki, sen nasıl bir fitne yaydın? Hiç su Müslümana haram olur mu? Sultanım dedi adam, delilim var ama ispatlamak lazım. Sultan da merak eder. Peki diyor, nasıl ispatlayacaksın? Sultanım dedi, Yahudilerin, Musevilerin hahamını gözaltına al. Bir hafta boyunca onu hapse at. Sultan hahamı alır ve hapse atar. Ve millet, hahamlar, papazlar, azınlıklar hep toplanırlar. Hahamımızı bırakın diye. Mektup yazarlar sultana. Para veririz, yeter ki hahamımızı bırakın derler. Bir haftan sonra hahamı bırakır. Ve Museviler teşekkür ederler sultana. Bu sefer sultanım, Hristiyanların papazını içeri alın bir hafta. Ve papazı içeri alır sultan. Yine azınlıklar, Museviler, Hristiyanlar, Yahudiler herkes toplanmaya başlarlar. Papazımızı bırakın diye bir kargaşa çıkar. Ve bir hafta sonra papazı bırakır sultan. Yine Hristiyanlar, Museviler sultana teşekkür ederler. Ve sultanım, bu sefer Müslümanların en büyük camisi Bursa Ulu Camii'nin imamını içeri alın der. Sultan emir verir. Bursa Ulu Cami imamı hutbedeyken alınır ve hapse atılır. Ama hiç kimse bir şey demez. Niye böyle yapıyorsunuz? Ya bari hutbe bitseydi siz ne yapıyorsunuz diye kimse bir şey demez. Hatta dedikodu yayılır. Ya işte baksana hocamız ne haldeymiş. Bir de biz arkasından namaz kılıyorduk. Biz onu iyi bilirdik ama ne kötü çıktı baksana. Onu hapse attılar. Bir hafta oldu hoca hapiste ama kimse gelip hocayı serbest bırakın, siz ne yapıyorsunuz diye bir şey söylemedi. Bir hafta olunca adam dedi ki sultanım, hocaya hakkınızı helal edin deyin ve onu serbest bırakın. Evet, bırakırlar. Şimdi sultanım, ben çeşmenin üzerine niye böyle yazdım? Herkes kendi başındaki insana sahip çıktı ama Müslümanlar hocalarına sahip çıkmadılar. İşte onun için diyorum, şimdi bu su onlara helal mi değil mi? Sultan acı bir tebessümle, hava bile onlara haram, hava bile. Allah bizi ıslah etsin. İyilere sahip çıkalım. Allah ve Resulü yolundan iyi insanlara destek olalım.
Şöyle buyurdu gülüzü Peygamberimiz: Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah ve Resulü yolunda yürüyen insanlarla bir olun. Yoksa ateş sizi de yakalar.